Ekrandaki resimde ne görüyorsunuz? Peki biraz uzaklaşırsak gördükleriniz değişir mi? Peki ya şimdi? Hayatta çoğu şey böyledir. Nereden ve nasıl baktığımızla alakalıdır gördüklerimiz. Düşündüklerimiz ve anladıklarımız da ona göre şekillenir. Her olan bitene çok yakından bakarız. Ama bu bizi bir noktaya odaklar. Biraz yukarıdan ve geniş bir açıyla bakmayı denersek büyük resmi de görmeye başlarız. Bu sayede çok sayıda unsurun bir bütünlük ve uyum içinde hareket ettiğini anlarız. Bir ağaç düşünün. Bu ağaç koskoca bir ekosistemin parçası. Ama aynı zamanda bünyesinde onunla beraber yaşayan ve onunla bütünleşmiş ne kadar da çok detay var. İşte bu detaylar bizi bütüne götürür. Bu detaylar bizi büyük resmi görmeye götürür. Biz de hemofili camiası olarak hemofilinin tüm paydaşlarının birlikte oluşturdukları büyük resmi fark etmeleri ve bu gücün önemini yaşamaları için çaba sarf ediyoruz. Çünkü otuz yılı aşkın bir süredir devam eden bu yolculukla bir bütünün parçalarını bir araya getirmeyi başardık. Hemofilik bireyler sadece hematologlar değil, tüm doktorlar, hemşireler, anneler, babalar, kardeşler, akademisyenler, endüstri kuruluşları, kamu otoritesi, akrabalar, eczacılar, öğretmenler, mühendisler, laborantlar, kimyagerler, imalatçılar, sivil toplum kuruluşları ve hatta en yakın arkadaşımız, iş arkadaşımız, sıra arkadaşımız, mahallemizdeki esnaf, herkes ama ilgili herkes. Kısacası hayatımızda her kim yer alıyorsa hepsi bir bütünü oluşturuyor. Bir saatin parçaları gibi ahenk içinde hareket ediyorlar. Büyük bir sorumluluk ve bilinç örneği göstererek hayatın akışına katkıda bulunuyorlar. Yani büyük resmi oluşturuyorlar. En büyük başarımız da burada saklı. Türkiye Hemofili Derneği ve Hemofili Dernekleri Federasyonu olarak bu müthiş ahengi sürdürmek bizim en büyük amacımız. Hemofilide kalıcı çözüm için tüm tarafların doğru şekilde bir araya gelmesinin zorunlu olduğuna inanıyoruz. Unutmayın ki büyük resmi görürseniz çözümü de görürsünüz. Büyük resmi görmek temalı yirmi birinci Uluslararası Türkiye Hemofili Kongresi'ne hoş geldiniz.